Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahin. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar arı kombini yapacağız. Tabii kodlarla, yani I P'lerini paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar hemen şu büyük küçük yere giriyoruz. Ve ilk önce kıyafetini alıyoruz. Hemen kodunu yazalım. Sayılarla tabii ki de. Hemen yazıyoruz. beş, yedi, beş arkadaşlar. dokuz, dokuz, sekiz, sekiz arkadaşlar. iki, üç, sekiz. Ve kıyafetimiz geldi arkadaşlar. İşte böyle bir kıyafetimiz var. Şimdi de arkadaşlar pardon. Şimdi de galiba saçımız geliyor. Evet galiba sanırım. Şimdi arkadaşlar saçımız da şöyle. bir, iki, üç, bir, altı, iki, dört, sıfır, iki, beş, sekiz. Şimdi arkadaşlar saçımız da geldi. Şimdi arkadaşlar yüzü aldığımız için hemen şurada var şu. Şimdi arkadaşlar şapkamızı alıyoruz. Şapkamızı da yazalım. Şimdi şapkamız elli bir, yani beş bir altı üç altı üç dokuz bir bir sekiz yirmi üç. Şimdi şapkamız da geldi. Şimdi arkadaşlar pijamamız nerede diyorsunuz? Yani pantolonumuz, pantolon. Şimdi arkadaşlar böyle gidin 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 siz. Anca şöyle gidin. Sonra burada böyle bir şey çıkıyor. Arkadaşlar el kombinimiz hazır oluyor ve en önemli şey hareket. Arkadaşlar şurada knob var. Knob'a basıyorsunuz hepsine. En önemli şey knob çünkü. Şimdi çok güzel bir şeyimiz var. Evet arkadaşlar kombinimiz nasıl? Böyle videolar çekiyorlardı ya bunlarla. İşte bu kombini yapıp arkadaşlar çekebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada videoma like atmayı unutmayın. Kanalıma, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi burada kapatıyorum. Bir dahakine arkadaşlar Barbie Barbie ailelerini paylaşacağım arkadaşlar. Tabii buna biraz beğeni gelirse ve abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.